Şimdi bu insanlar teravih kılacaklar. Gece saat on ikide evlerine gidecekler.
Üçte kalkacaklar.
Saat üçte, üçte kalkarlarsa olmaz.
Yetişemezler değil mi?
Mümkün değil. ikide kalkmaları lazım.
Zaten davulcular bir buçukta çıkar bu sene abi.
He. Ya ben şimdi buradan ben buradan bütün belediyelere ilan ediyorum. Lütfen Allah rızası için şu davulcuları şey görevlendirmeyin. Lütfen. Allah rızası için bu, eğer suç duyurusu mümkün olsa ben suç duyurusuna bulunacağım. Ya bu bu çok kötü bir şey ya. Ben bütün vatandaşlara da ilan ediyorum. Allah rızası için şu davulculara karşı mücadele edin. Ne oluyor kardeşim? Hakikaten paralarını akşamda şeyde Ramazan'ın birinden verin de sonuna kadar gör, görünmesinler ya. Böyle şey olur mu? Artık yani saat var, alarmlar var, şunlar var, bunlar var.
Hayır.
Gelip adamın beynini şey yapıyorlar.
Tutmayanı var, çocuğu var, bilmem neyi var. Bir sürü şey sıkıntı ya.
Çocuk, çoluğu var, çocuğu var.
Gelenek diye gidiyor işte.
Yani Allah rızası için şu davulcularla mücadele edelim. Bu davulcular artık bitsin ya. Böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz ya. Sonra bazı, bazı belediyeler de top atacakmış. Ne gerek var ya? Eskiden gerek vardı. Ama şimdi gerek yok ya. Yok efendim sahur oldu, bilmem ne oldu. Çoluk var, çocuk var. O çocuklar hop diye zıplayacak. O, o zaman başlayacaklar ağlamaya. Evet. Evet, peki.
Ee, Mustafa Dambasan şöyle mesaj göndermiş. Diyor ki hocam ben beş sene önce kaymakamlığa davulcu davul çalmasın, sahura kalkamayan bütün vatandaşlara çalar saat alıp ben hediye edeyim diye dilekçe verdim demiş.
Allah razı olsun. İyi yap.
sekiz ay sonra dilekçeme yirmi bir sayfa cevap geldi. Müftülük, belediye, zabıta, çevre müdürlüğü ve polis. Hepsi bizimle alakalı değil, bilmiyoruz dediler. En son polis davulcuyu arıyor diye şey gelmiş. Bulursa işlem yapılacakmış. Ancak beş senedir aynı davulcu her zaman gelip saat ikide kapıda çalıyor ama polis bulamıyor demiş.
<laughs> Hakikaten bunu Mustafa Dambasan'ın yazısını internete koyalım. Sağ olsun. Teşekkür ederim.